Ne yapıyorsun? He? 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 <laughs> Tamam tamam gel. Gel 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 gel. He. Gel. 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 Haydi bakalım. Gel. He, yaş mama. Yaş mama. Yaş mama. Yasin amca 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 yaş mama. Ne yapıyorsun burada? Bugün salı. Hadi yemeğini ye. Hadi yemeğini ye. <laughs> Sonra severim yemeğini de. Arı gidin arı. Kovalayayım mı kızım arıları? Hı? Hı? Fıstık kızım benim. Hı. Tok mu karnın? <laughs> Hı? Tok mu karnın? Hı?
Hı. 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 Bekliyor bizimkiler. <laughs> İşte bunu da böyle attılar hamile buraya. Ekmek atmışlar ya, olmamış ki böyle ya. Gel. Ne yapıyorsun? Aslan parçası. Bu da korkuyordu benden. Paşam ne yapıyorsun? Nasıl kilo aldı? He? Gel bakayım. Sen ne yapıyorsun? Doğum yapacağım. Gel. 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 Niye yemiyorsun? Hı? Derdin mi var? Hı? Hı? Sıkıntın mı var? Hı? Hı? Bak onlar yiyor. Hadi sen de ye. Yaş mama. Hı? Ne sıkıntın var? Bak aslanlar gibi kilo da aldın kızım. Ha? Hı? Bir ağrın yeri mi var? Kilo da aldı arkadaşlar.
Hı. Hadi ye. Yani ekmek atmışlar da Allah razı olsun. Gerçi olmamış öyle de. Şimdi onları toplayacağız, buraya getireceğiz. Niye böyle yapmışlar? Gerçi o da yemiyor da. Zaten işte yemeyince de üzülüyor insan. <laughs> Heh. Hı? Bugün salı. Bak o yiyor. Bu da hamile, buraya atmışlar. Tamam. Gitmeyin mi? He? Bak nasıl güzel bak, yaş mamayla karışık. En güzel mamaya yaş mama. Oğlum sen niye yemiyorsun lan? Sevgilin mi? İkisi de erkek. Bakayım yarana bakayım mı bir? Yarana bakayım mı? He? Yarana bakayım mı bir? Nerede yaran? Nerede yaran? He? Ya iyi. Yarada sıkıntı yok. He? Yaranda sıkıntı yok kızım. Kuyruklar da havada. Gerçi bu da yemiyor. <laughs> Beni mi özlüyorsunuz? Bak. Her gün geliyorum. Her gün geliyorum. Vallahi yaş mama yemiyorlar ha. Gerçi bura yol ağzı. <laughs> Piknikçilere falan da atıyorlarsa. Hı? Suyumuz da o. Sen ne yapıyorsun ya? Sen de böyle hamile hamile attılar buraya değil mi? Kuzum yapacak bir şey yok. Hı. Ya işte <laughs> konuşabilseler diyeceksin neren ağrıyor, ne derdin var, ne sıkıntın var. Yok lan aldatmadım, aldatmadım. Sen benim ilk aşkımsın. Bugün salı. Hadi ben gidiyorum. Tamam. Arkadaşlar ne kadar kilo aldığını gördünüz mü? Bak şöyle bakın. Aslanlar gibi oldu. Karamel. <laughs> Şu da bütün yaş mamaları götürüyor. <laughs> Temizdir buralar. Hadi. İlk ve son aşkımsın sen benim. Seni asla aldatmadım. Asla. Asla. Ne lan, ne istiyorsun? Bak kilo aldı, gelişti, büyüdü diyeceğim ses geldi. Ona bakıyordum ne sesiymiş diye. Vallahi her yerden ses duyar oldum. <laughs> Hah, hadi. Hadi. Gidiyorum ben.
Bu da karnında bebekleriyle. İşte çoban köpeği var ya. Anladın mı? Yani işi bitince. Önceden koyun otlatanlara Peygamber Efendimizin mesleğini yapıyor diye çok seviyordum da. Şimdi sevmiyorum artık.